Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi euzubike min hemezati'ş-şeyatin ve euzubike rabbi en yahdurun. Ya Rabbi, hayrı söylet, hayır kapılarını aç. Himmet, medet, ya Resulallah. Aziz Allah Celle şanuhu. Buyurun iman tazeleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya Rabbi, son sözlerimizi bu kutsi sözler eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu hale, ahvale uygun yaşayabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sevdiriver Allah. Ya Rabbi sana ve Habibine müptela eyle ya Rabbi.
Amin.
Müptela eyle ya Rabbi.
Amin.
Tiryaki eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, senin her şeye gücün yeter Allah. Sanki Cenab-ı Allah Azze ve Celle kulundan istemiş olduğu şeyler zulümaneymiş gibi veyahut da kul yapamayacakmış gibi saçma sapan böyle acayip düşüncelere gark olur. Bu düşüncelerin hepsi de havai nefsten gelir. İnsan pazarlık yapar. Biriyle anlaşırken, bir işi yaparken, hayalinde vesaire vesaire vesaire. <clears throat> Sanki Hazreti Allah Celle Şanuhu'nun kula ihtiyacı varmış da kul pazarlık yapar. Allah Allah, ne kadar da büyük bir yanılgıya düşer. Ey aziz dost, Mevla'nın sana ihtiyacı yokken, hiçbir şeye ihtiyacı yokken seni yaratması merhametindendir. Sevilmeyi istemesindendir. Övülmenin hakkı olan, övgünün hakkı olan övülmeyi istemektir. Zaten onu melekleri yeterince övmektedir. Yalnız insan ona çok enteresan bir kabilde yaratıldı. Hazreti insan, Hazreti Allah Celle Şanuhu'ya dost olmak için yaratıldı. İnsan kendi yüreğinde, özünde bunu en derinden hissetmektedir. Yani dost arar insan kendine. Hani çıkar dışarıya, sağa bakar bir tanıdık arar, sola bakar bir tanıdık arar, çay içecek birini arar, dertleşecek birini arar.
Bir dosttan diğer dosta konar arılar gibi. Ya bu da yanlış yaptı, yahu bu da yanlış yaptı ama dost aramaktan vazgeçmez. O halde demek ki insan bu fıtri arzusuyla Hazreti Allah'ı dost edinmek derdinde olsa gerek. Ey canlar, Kur'an-ı Azimüşşan'da dost olarak başta kim geçer? Halilür Rahman, Rahman'ın dostu geçer. O kadar sıkıntıların içerisine düştü ki mübarek, en sonunda ayette geçen Estaizu billah, Bismillah ne dedi? Allah'ım anladım ki dost senmişsin, gayrısı düşmanmış dedi. Evet dostlar, insan sonsuzluğu da bunun için ister. Yani sonsuz olmayı, sonsuzluk düşüncesini. Çünkü o içindeki fıtrat arzu eylemektedir sonsuzluğu. Sonsuz sevdayı, sonsuz dostluğu arzu eder. Bu ancak sonsuz bir alemde yaşanabilir. Ama insan dost edinir birilerini. Edinmek de zorundadır. Çünkü yalnız yaratıldı ama yalnızlığı bir türlü kabullenemez. Ancak yalnızlığını öyle kuvvet sahibi bir dostla giderebilir ki, onun hiçbir şeye muhtaciyeti olmamalı. O aciz olmamalı. O derdine derman olmalı. Her derdine derman olduğu gibi o derman olma halini de başa kalkmamalı. Güçlü olmalı ama yanı sıra merhametli olmalı. Hepimiz böyle dostlar aramıyor muyuz? Biri eksik olunca vazgeçiyoruz. Sanki biz tammışız gibi. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Noksansız olan yalnızca Hazreti Allah'tır Celle Şanuhu. Onun noksansız olması insanı sevindirdiği zaman insan dostluğa birinci adımı atmıştır canlar. Peki bu dostluk yolunda başımıza gelecek en büyük sıkıntı nedir? Pazarlıktır canlar, pazarlık. Allah Azze ve Celle şanuhu'ya dostluğumuzda pazarlık ettiğimiz için dost olamıyoruz. O müminler ki, o iman sahipleri ki, o muttakiler ki benim dostumdur diyor Hazreti Mevla. O kafirler de birbirinin dostudur diyor. O halde demek ki saflar ayrılıyor. Bir tarafta kafirun yapı var, hakkı reddediyor. Bir tarafta da Hazreti Allah'a dost olanlar var. O halde araya giren mesele maalesef sıkıntıdır ki canlar, insanlar kusursuz dostluğu insanlarda arıyor. Oysa ki insanların birbirine olan dostluğu, aziz dostlar, Acziyeti bilmek içindir. Acziyeti anlamak içindir. İki dost bir dosta dost olması gerekmektedir. O da Hazreti Allah'tır. Pazarlık mevzusuna da gelince, alemlerin efendisi sultanımız Miraç'tan gelmiş idi. Seyyidina, canımız kurban sana ya Resulallah. Hani ne de özlüyor insan değil mi? Böyle İnşallahurrahman mahşerde özlemeyeceğiz biz onu. Çünkü kişi sevdiğiyle beraberse Allah Azze ve Celle şanıhı merhametlidir. Sevdikleriyle beraber edecek. Zannediyorsam biz özleyenlere özlem bahşeden Hazreti Mevla orada özletmeyecek. Ki bu zaten ayetler ve hadisler ışığında bellidir. Sözü oralara havale ederiz. Lakin canlar geldiğinde şöyle demiş idi: ne ben gördüklerimi size anlatsam anlayabilirsiniz, ne de anlatsam siz anlayabilirsiniz diye bize gelen en büyük hediyelerden biri Amener Resulü'yü getirmiş idi. O arada şöyle bir yere gelindi. Hani okuruz ya hep beraber. Okunur. O Allah ki kalplerden geçenleri de bilir, hesaba çeker. Bunu duyunca insanlar kalplerinize sahip olabiliyor musunuz? Kalplerinizden geçenleri ne yapıyorsunuz? Engel olamıyorsunuz. O zaman korktular. Ashab-ı kiram hiç bu zamana kadar böyle bir mesuliyet duymamış idi. Yani üzerlerinde ellerinle, gözleriyle gördüklerine tamam eyvallah sabredebiliyorlardı. Fakat bu ayet başkaydı ya. Başka bir şey emrediyor idi. Çok değişik idi. Acayip idi yani. Nasıl kalplerine muhafaza edeceklerdi? Nasıl kalbinizden geçenleri tutabilir misiniz? Dediler, baktılar, sustular ama içleri de çırpınıyor. Nasıl kalbimize söz geçireceğiz ki? Var mı öyle birileri? Onlar da öyle idi. Çünkü daha 3 gün önce şunu soruyorlardı. Ya Resulallah, kalplerimize öyle sözler geliyor ki inkar sözleri, <coughs> kendimizi yüksek dağlardan atasımız geliyor. Alemlerin efendisi diyordu ki, bir sıkıntı yok, bir dert yok. O sizin imanınızdır. Şeytan imanınızı çalmak istiyor. Sevinin ki iman sahibisiniz diyor. Fakat bugün bambaşka bir ayet geliyor. Hedef acayip yüksek, çıta çok yükseklerde, atlamak neredeyse imkansız.
Öyle ya, söz ancak anlayana dert oluyor. Tabi içlerinden bir tanesi sıkına sıkıla ayağa kalktı. Dedi ki, ya Resulallah, anam babam kurban olsun sana. Elimize tamam, gözümüze tamam da kalbimize nasıl söz geçireceğiz efendim? Alemlerin efendisi tam bir sadakati teslimiyetle alemlere böyle meydan okurcasına akla, mantığa, her şeyin üstünde imanını sergileyerek semine ve atana dedi. Yani işittik, iman ettik dedi. Ve kendinden önceki Musa Aleyhisselam'ın kavminden örnek verdi. Söz uzamasın. Uzatma bölüme girmeyeceğiz. Dedi ki onlar Rableriyle pazarlık ettiler. Ya Rabbi şunu ver, şöyle olsun, böyle olsun. Bir boza hikayesi vardır. Kısadan alayım ki anlaşılsın mevzu. Dedi ki Rabbi onlara bir kurban kesin. Onlarsa sözü yukarı taşıdılar. Dediler kaç yaşında olsun? Bir sığır kesin diyor. Kaç yaşında olsun? Yaşı beyan edildi. Ne renk olsun? Yani habile pazarlığa sunuyorlar. Allah Azze ve Celle şanihi onlara ağır bir o pazarlıklarından dolayı çok ağır bir yük yükledi. Zulüm ile bir yetimin malını almışlardı. Onun buzağısını tarif etti. Altın rengi bir sarı dedi. <clears throat> Onun işkembesi doluncaya kadar altın verecek, alacak onu kurban edeceksiniz. Böylelikle onları daha çetin bir imtihandan geçirdi. Siz dedi böyle yapmayınız. Siz semina ve atana deyiniz. Deyiniz ki Hazreti Allah sizi ağır imtihanlarla imtihan eylemesin dedi. Eshab boyun bükerek tam bir edeple semine ve atana ve ayet arkadaşları da semina ve atana dedi. Ey canlar! Demek ki neymiş? Gaye pazarlıksız Allah'a teslim olmakmış. Eğer kulun pazarlığı olmaz ise Hazreti Allah da hesapsız verir Celle Şanuhu. Şunu ver Allah'ım bunu yapacağım. Bunu ver Allah'ım bunu yapacağım. Allah Allah. Allah Allah. Sanki Cenab-ı Mevla bilmiyor kime ne vereceğini. Ey canlar! Bazen insan cebindeki 5 liranın 2,5 lirasını verir de adamın biri çıkar 2,5 milyon verir. O ondan aynı ayarda olmaz. Fakirin az verdiği çoğa sayılır. Çok veren zengininse hiçe sayılır. Dostlar, herkes gücü nispetinde hareket etmelidir. Hem müjdeler müjdesi bize şöyle demez mi? Kim Kim bildikleriyle amel eder, bilmediklerini ben öğretirim. Öyle değil mi? Bu bir vaattir. O halde bildiğimizle amel edelim. Madem dost olmak istiyoruz. Peki. Başka ne diyor? Vaat ediyor değil mi? Şu işlerinize sövmeyin. İş yerinize giderken darlanmayın. Allah'ım işimizi bize hayırlı kıl deyin. Hayırla ya Rabbi helal rızık, bereketli rızık ihsan eyle diyerek işe gidin. Müşterilerinize hakaret etmeyin arkasından. İşinizi arkasından hakaret etmeyin. Patronlarınıza hakaret etmeyin. Onlar Errazzak kapısından geliyor. O halde şu ayete karşı çok büyük terbiyesizlik oluyor. Bu bir vaattir. Şükrederseniz nimetlerimi üzerinizde artırırım diyor. Demek ki bizler hem maddi hem manevi nimetleri artması için kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bu bir hediyedir, bir keremdir. <clears throat> Allah zengine de, fakire de, Müslüman da eylemiş, kafir de eylemiş. Kafire de vermiş, Müslümana da varmış. Ama Müslümana başka bir şey vermiş. Şükrederseniz artıracağım. O halde ey canlar, ben namaz kılmaktan keyif almıyorum. Kıldığın zaman şükretmediğin için oldu bu. Ne zaman namaz kıldığımda teşekkür ederim, şükürler olsun, beni huzuruna kabul ettin ya Rabbel Alemin dedin. Deseydin bu vaadi hak muhakkaktır. Allah sözünden dönmez. Sen yalan söylüyorsun ey nefsim. Sözüm nefsimedir. Ortak olan içinden alsın. Kendi halimedir. Eğer sizler nimet sizde azalmış ise şükürsüzlük nankörlüğündendir. Eğer teşekkür etmemişseniz Hazreti Allah'a, Allah Azze ve Celle maddi ve manevi rızkınızı artırmaz. Hatta onun kıymetini bilesiniz diye azaltır, bereketini kaldırır. O halde demek ki muhbiri hakika, yani ihbar-ı hakika aşk mektuplarında beyan edildiği gibi oluyor mesela. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'ın haliyle oluyor her şey. Ey aziz canlar, dostlar, Allah'a dost olmadan huzur bulamayacaksınız. Allahu Teala'ya dost olmanız için ondan razı olmanız gerekiyor.
Razı olmanın hali de çok dertlerinizi şikayet etmemektir. Hak zaten kulun halinden haberdardır. O halde kul Allah Azze ve Celle şanuhu'dan bir şey istememelidir. İhtiyacını beyan etmelidir. Buna ihtiyacım var ya Rabbi. Kulluk yolunda bana engel oldu. Aramıza girdi Allah'ım, medet ya Erhamur Rahimin diyebilir. Bunda bir sakınca yoktur. Ama ve lakin bu ne ya? Bu böyle oluyor, bu öyle oluyor. Ben sana ibadet ediyorum da sen vermiyorsun, şuna veriyorsun demek takdir-i ilahiye itiraz olur ki böyle bir kul Hazreti Allah'a sevda bulamaz. Mümkün değildir. Olasılık dışıdır, mantık dışıdır, akıl dışıdır. Hem bir dostu gideceksin, sürekli şikayet edeceksin. Hem onun gıybetini edeceksin sağda solda gözünün önünde gördüğü halde. Şu masada bir arkadaşınız otursa, şu masada onu eleştiremezsiniz. Ayıp olur. Öyle değil mi? Niye Allahu Teala'nın bazı sıkıntılarını dillendiriyor? Ya şöyle olmuyor, böyle olmuyor, para olmayınca olmuyor diye dillendiriyorsun. Ayıp olmuyor mu? Sen böyle bir Mevla'ya nasıl dost olacaksın? Hamdolsun ki dostumuz çok merhametli. Affediveriyor. Günahlarımızı eğer ki peşin olarak cezasını kesseydim diyor, yeryüzünde canlı bir kul kalmaz idi. O halde bizi mağfiret edene, bizi affedene, insan onun varlığına, tevhidine güvenerek ve inanarak ne demeli? Bu kadar gücün yettiği halde, her şey senin kontrolünde olduğu halde, sen ki bizi helak etmiyorsan, vallahi merhametindendir. Böyle bir merhametli varlığa dost olmak kolay, dost olmamak zordur. Hazreti Allah'tan şikayet etmek, şikayetlenmek kula hiçbir şey kazandırmayacaktır. <coughs> Söz uzar. Söz uzarsa can sıkılır. Ey aziz dostlar, son olarak şunu tamamlayayım inşallah. Eğer kul Allah'a iman etmiş ise ahireti kabullenmek ona zor gelmez. Bakın şu fezaya. Öyle değil mi? Yüz binlerce galaksi, milyarlarca yıldız, milyarlarca galaksi var. Bunların hepsini toplasanız cennetin olduğu yerden daha büyüktür hesaplarıma göre. O halde cenneti gözümüzün önüne göklere seren varlığını ispat etmiştir. Kudretini de ispat etmiştir. Vaadini de beyanını da ispat etmiştir. O halde kul ahiret için yaşamalıdır.
Madem ki dünyada bu iş var, yani dünya geçicidir, biz Allahü Teala'ya iman etmek, ahirete iman etmek için yaratıldık. O halde iman ettiğimiz gibi olmalıyız. Ama arzularımıza da dem ve arzularımıza da gem vurmalıyız. Ne demeliyiz? Vadi hakikaya gönül vermeliyiz. Ne dedi orada? Cenab-ı Mevla Azze ve Celle bütün kapılar kapandığında, hiçbir kapı açık kalmadığında ben mümin kuluma bir kapı muhakkak açarım. O halde birazcık sebat edelim inşallah. Hemen darlanmayalım, hemen kızmayalım. Allah Celle Şanu'ya küsmek olmaz. Yanlış olur. Hem de zaten bir şey kazandırmaz. Öyle değil mi? Hanginiz kızıyorsunuz, hırslanıyorsunuz da işiniz halloluveriyor? Kızmayınca insanın kalbi hoş oluyor. Hem de görüyor, bilmeyene soruyor. Yani bilene soruyor, bilmediklerini. Demek ki yol çok açık ve nettir. De bizi Mevla'dan ayıran şey dünyevi arzulardır. O halde o arzularımıza dahi diyelim ki, Ya Rabbi, seninle aramıza girdi Ya Erhamer Rahimin, sana kulluğuma engel oluyor, bana katından bir hayır ihsan eyle demeliyiz. Ve dahi bunu derken de içimizde bir sıkıntı hissederiz. Ama ben güvenemiyorum. Nasıl olacak? Ya Rabbi, kendimden dahi sana sığındım dediğinizde siz zaten kulluk vazifenizi yapmış oluyorsunuz. Bırakın şimdi seyredin. Hazreti Allah Celle Şanuhu da Allah'lığını çok iyi bilmektedir. Söz uzadı. Kusura bakmayınız. Ama gönül arzu ediyor ki Hak Teâlâ'ya dost olmak farz-ı ayindir. Ama velakin anlayana, anlayana, anlayana. Dost olarak sen yetersin. Dost olarak yetersin. Dost olarak yetersin Allah. El-Fatiha.